Kanal D ekranlarında, Konuştukça isimli programı sunan Özlem Yıldız, iki bin beş yılında iş insanı Sinan Serter ile dünyaevine girmiş, iki bin on üçte boşanmıştı. İkilinin bu evlilikten iki bin altıda Demir adını verdikleri oğulları dünyaya gelmişti. iki bin dokuzda maddi sıkıntıya girene kadar şaşalı bir hayat süren Sinan Serter, daha sonra yaşadığı maddi krizle haberlere konu olmuştu. O kadarını kadınlar yapsın, geçtiğimiz yıl Nişantaşı'nda görüntülenen Özlem Yıldız, erkeklerin de bakımlı olması gerektiğini ancak bir erkeğin sürekli bakım merkezinde olmasını kabul edemeyeceğini söylemişti. Ünlü sunucu, erkeklerin de bakımlı olması lazım, onlar da yaşlanıyor, onların da cildine dikkat etmesi lazım. Bu kendini sevmekle alakalı, tabii maddi karşılığı da var, ifadelerini kullanmıştı. Yıldız, bakım merkezlerinden çıkmayan erkeğe de gerek yok. O kadarını kadınlar yapsın, erkekler işine gücüne gitsin. O kaşlar böyle havaya kalkıyor ya yok. Olacak iş değil, demişti. Erkek çocuğu annesini K I S K A N I Y O R. Klas Ödülleri Gala seremonisine katılan Özlem Yıldız, erkek çocuklarının anneyi kıskandığını belirterek, on beş yaşındaki oğlu Demir Serter'le yaşadığı bir olayı anlattı. Yıldız, arkadaşlar bu benim normale dönmüş halim. İnanın tanıyamazdınız, kapkaraydım. Hatta bu akşam bu elbiseyi giymeden önce oğlum gördü. Bu kıyafetle gidemezsin, çok açık, dedi. İnan giydim ve kaçtım. Erkek çocuğu annesini kıskanıyor ama kıyafetim normal, şeklinde konuştu. Sinan Serter'in panik anları, Bodrum tatilinde görüntülendi. Özlem Yıldız, geçtiğimiz haftalarda sezonu açtığı Bodrum'da Azka Otel'in beach'inde görüntülendi. Plajda yakın arkadaşları Emine Ün ve İlgi Gövsa ile birlikte güneşlenerek sohbet eden başarılı manken, Bodrum'un bunaltıcı sıcağına daha fazla dayanamayarak kendini denize attı. Denizde dostlarıyla birlikte eğlenceli anlar geçiren Özlem Yıldız, fit fiziğiyle de genç mankenlere taş çıkardı, tüm bakışları üzerinde topladı. Bir saat kitap okudu. Özlem Yıldız, önceki gün yine Bodrum'da görüntülendi. Şezlong'da uzanarak güneşlenen başarılı manken, bir ara yanında getirdiği kitabı açarak okudu. Yaklaşık bir saat boyunca kitap okuyan Yıldız'ın keyfi yerindeydi.